Sky Medya'nın sunduğu Life Style başlıyor.
Deniz Hanım, öncelikle stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aycan Bey.
Sohbetimize başlamadan önce sizi daha yakından tanıyabilir miyim?
Tabii ki tanıyabilirsiniz. bin dokuz yüz seksen bir Aralık ayı doğumluyum. Mutfak sanatlarına her zaman çok ilgim vardı, çok meraklıydım.
Hı hı.
Çocukluğumdan beri aslında böyle görkemli, keyifli sofralar hep dikkatimi çekmiştir. Keza bizim evimizde de hep bu şekildeydi. Büyük davetler, akraba ziyaretleri, güzel böyle e, sofralar. Dolayısıyla ben büyüdükçe sofraya, mutfağa, e, ev tekstiline daha çok böyle peçeteler, mumlar, çiçekler, keyifli sofralar çok daha fazla ilgimi çekmeye başladı. Ee, aslında hiçbir iş girişimim olmadı bu zamana kadar. Fakat maalesef e, gerçek anlamda ne yapmak istediğimi bulamadım iş anlamında.
Hı.
Daha önceden hiçbir tecrübem olmadığı için.
Ev hanımıydınız.
Ev hanımıydım.
Evet.
Fakat daha sonrasında çok yakın bir aile dostumuzun bana söylediği bir şey, Denizciğim sen niye evde oturuyorsun? Bir şeyler yapsana dedi bana. Ne yapayım? Ya senin insan ilişkilerin çok güzel. Sen çok güzel şeyler yapabilirsin dedi. Yaptığın her şeyi de başarırsın dedi. Peki, düşünmeye başladım. Daha sonrasında çok yakın bir arkadaşım bana, Deniz, tekstilin içinde doğdun büyüdün. Her şey elinin altında. Neden sen hani böyle basic şeyler yapmıyorsun?
Hı.
Ne yapayım? İşte plaj kıyafetleri yapabilirsin. Yok, istemiyorum. Bedeni var. Medium, small, large, X large kalıbı var. Kadınlarla uğraşmak zordur bir de. Onlara bir şeyi beğendirmek. En böyle içime sinen şey neyi seviyorum? Masa hazırlamayı seviyorum. Yemek yapmayı seviyorum. Ben dedim masa örtüsü yapayım. Amerikan servisi, peçeteler, konsept masalar. Ee, dolayısıyla o şekilde bir giriş yaptım. Ufak ufak. Böyle iki, iki bin on sekiz yılında ben bu işe başladım.
Peki ne zaman? Hı.
Fakat sonrasında e, çok böyle istediğim gibi olmadı. Bilmiyorum, belki sosyal medyayı çok iyi kullanamadığım için. Ee, insanlara kendi malımı satamıyordum. Çok ayıp gibi geliyordu bu bana.
Satış yapmak size biraz utandırıcı.
Satış bana göre değil. Bir de işin ucunda para olduğu zaman bu beni benden alan bir şey zaten.
Hı.
Çünkü ben her zaman hediyeler, al, ver, para, insanlarla aramda hiçbir zaman benim para diyaloğu olmadı. Bu yüzden beni hep çok rahatsız ediyordu.
Hı hı.
Ya dedim ben yapamayacağım bunu herhalde. Kalsın bir tarafta. Sonrasında başka deneyimler yaptım. İşte şu anda İstanbul'da çok meşhur bir pastanenin Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nü yaptım. E, fakat sonrasında olmadı. O da pek benlik değildi. Sonra arkadaşlarım bana dedi ki ya Deniz, sen bu markayı, AMOUR de LİN markasını yarattın, emek verdin, zaman harcadın. Bir sürü şeye de hakim oldun bu konuyla ilgili. Neden bunu büyütmüyorsun? Tamam dedim, peki o zaman hadi o, sil baştan.
Ara verdikten sonra tam anlamıyla zaten bir sene tam dolmadan bütün yoğunluğumu Amour de Lin'e vermeye başladım. Ve onunla yatıp onunla kalkıyorum. Ne yapabilirim? Ne olabilir? Bütün hayatımdaki negatif her şeyi attı bir kenara. Çünkü iş gerçekten bir kadın için çok özel, çok önemli. Emek verdikçe, beğenildikçe insanlar tarafından çok keyifli oluyor.
Bir şeyleri başarmanın hazzı da yadsınamaz.
Hazzı, tatmini inanın bana hiçbir şeyde yok. Hiçbir şeyde.
Evet, tasarlamış olduğunuz bu harika ürünlerin hikayesini sizden dinleyebilir miyim?
Ürünleri tasarlarken aslında her şey kendiliğinden gelişiyor. Şöyle, ben hayatıma dahil ettiğim bir sürü şeyler var. İşte ne bileyim, Blue Blank çok seviyorum, evimde çok kullanıyorum. Neden sofrada olmasın? Tabii hemen sofraya koyuyoruz.
Hmm.
Geleneksel beyaz iş ürünlerimiz var. Ee, beyaz işe daha yenilikçi bir boyut getirmeye çalıştım. Aslında ezelden beri, hatta tüm dünyada çok yaygın, çok geleneksel olan bir servis sistemidir. Masa örtüsü, perdeleri, peçeteleri. Bunları daha çok renklendirerek, farklı kumaşlarla, hatta bazen müşterinin arzusuna göre sırf keten değil polyester keten de kullanarak bunu çeşitlendirdim. Onun haricinde dediğim gibi tabii ketenle başladım.
Es, ilk başladığınızda ketenle başladınız.
Ketenle, hatta inciyle başladım, el işçiliğiyle başladım. E, Fakat sonra tabii ki bu piyasalar, dolar, işte inci malum fiyatlar e, cep yakmaya başlayınca daha ulaşılabilir şeyler üretmeyi tercih ettim.
Hı hı. Kullanıcıların istekleri sizi bu yönde itti tabii ki. Polyester de olabilir mi?
Aynen öyle. Aynen. Polyester olsun diyorlar. Keten nasıl kullanılır? E, keten çok narin, nazik bir kumaştır. Leke tutma özelliği çok yüksektir. O yüzden e, daha çok polyester kullan. Aa, ne olur ütü istemesin Deniz Hanım. Leke tutuyor mu? E tamam, o zaman size polyesterini yapalım. Hakikaten çok güzel şeyler çıkıyor polyesterde de. Keten daha nazlı, daha e, sofralarımızın daha hassas noktası.
Daha hassas diyebiliriz değil mi?
Aynen.
Evet. Ürün çeşitliliğinizden bahsetmek istiyorum. Biraz detay verebilir misiniz?
Ürün çeşitliliğim aslında tamamen müşterinin bana yönlendirmesiyle de şekil alan bir şey. Önce evvela kendi istediğim, beğendiğim pötükara. Pötükarayı çok seviyorum. Yaptığım ürünlerde mutlaka kendimden bir iz taşımasını çok seviyorum. Biraz beni yansıtmalı. Evet, hani bazı şeyler başka ürünlerle de benzerlik gösterebiliyor. Fakat gerçekten kendimden bir iz taşımalı, beni yansıtmalı ve gerçekten kendimin de sofrada kullanabileceğim, zevk alarak kullanabileceğim ürünleri insanlara sunuyorum.
Kullanışlı olmasına da özen gösteriyorsunuz.
Kullanışlı olması çok önemli tabii ki.
Tasarım sürecinde sizlere ilham veren kaynaklar oluyor mu?
İlham veren kaynaklar oluyor. Mevsimsel oluyor mesela. Mevsimsel olduğu zaman nasıl oluyor? Daha çok istiridyeler, deniz yıldızları, çapalar, bu tip ürünler kullanıyoruz.
Ürün kaliteniz hakkında neler söylemek istersiniz? Uzun süre kullanabilir miyiz?
Uzun süre kullanabilirsiniz. Bu konuda gerçekten çok da teşekkür alıyorum. Yıkadım yıkadım hiçbir şey olmadı. Defalarca kullandım sofralarda. Çok keyifli Deniz Hanım, çok teşekkür ediyoruz gibi.
E, olumlu dönüşler oluyor. Çok şükür hani elbette ki hepimiz insanoğluyuz. İnsan e, emeğiyle yapılan şeyler. Bir takım arızalarımız varsa da, hatalarımız varsa da affola. Ama e, dediğim gibi gerçekten el emeği, göz nuru, sonsuz e, ince işçilik ve kaliteyle ürünlerimizi üretiyoruz.
Değerli seyircilerimiz, böylelikle Deniz Ziyal'la gerçekleştirdiğimiz sohbeti noktalıyoruz. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.